Merhaba, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Anlas'la Bir Kenara Yaz serimizde pratik bilgiler, motosikletle ilgili püf noktaları ve yeni haberleri paylaşacağız. Bugünkü videomuzda ilk olarak iki bin yirmi yılında Endonezya'da satışa çıkmış olan yeni N MAX'ten konuşacağız. Bu model bayağı iddialı geliyor. İstatistiklere baktığımız zaman bizi düzenli olarak izleyen birçok izleyicimizin abone olmayı unuttuğunu fark ettik. Dolayısıyla böyle bir hatırlatma yapmaya gereği duyduk. Aşağıda bir abone ol tuşumuz var. Oradan abone olarak bize destek olabilir ve bundan sonra gelecek videolarımızdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Tabi de çan açmayı unutmayın ki bildirimler size düşsün. Yeni N MAX'in ilk olarak Endonezya'da ortaya çıkması aslında bir sürpriz değil. Yamaha'nın orada çok büyük bir fabrikası var ve, e, o taraftaki market Yamaha için çok büyük. Tayland olsun, Vietnam olsun, o Malezya olsun, o bölge Yamaha için çok değerli. Dolayısıyla orada çok büyük bir satış hacmi var. Tabi Euro emisyonu muhabbeti de orada bizdeki gibi değil, birazcık da arkadan geliyor. Dolayısıyla halihazırda olan modeline birazcık kasada makyaj yaparak işi devam ettirebiliyor. Dolayısıyla motor geliştirme işini beklemesine gerek yok. Bize niye gelmedi? Çünkü biz de şu an iki bin yirmi bir itibariyle Euro beşe geçeceğiz. Dolayısıyla orada bir motor geliştirmesi gerekiyor. Büyük ihtimalle hem bize hem Avrupa'ya bu yeni model iki bin yirmi bir yılında gelebilir. Makyajlı kasaya ilk baktığın zaman hemen neyi fark ediyorsun? L E D farlar gelmiş. Bunun gerçekten artık olması gerekiyordu. Çünkü P C X L E D farları hem aydınlatması güzel hem de karşıdan çok güzel gözüküyordu gerçekten. Bunun artık değişmesi gerekiyordu. Zamanı gelmişti. Güzel bir değişiklik olmuş. Hem aydınlatmada hem de karşıdan görülmede. Özellikle bu tip küçük sınıf scooterlarda böyle şeyler çok önemli. N MAX burada güzel bir adım atmış. Hem de karşıdan baktığın zaman evet yakışıklı duran, o kasaya yakışan bir far tasarım olmuş. Stoplar ve sinyaller L E D olmasa da orada da tasarımsal değişiklikler yapılmış. Sinyaller artık daha küçük. Stoplar da iki parçaya ayrılmış. Eski stoplar daha mı güzeldi değil miydi aslında orada çok emin olamadım. Biraz arada kaldım. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Onu da aşağıda yorumlarda duymak isterim. Ee, X-Max'e biraz benzetmeye çalışmışlar. T-Max'e kadar bir aile var havası yaratmaya çalışmış. Bu bariz bir şekilde belli oluyor. Tabi bu kadar değişiklik oluyorken bağlantı yerleri falan da değiştiği için bütün grenajların şekli de değişmiş ve ön camda birazcık daha bombeli bir hale gelmiş. Bu küçük tasarım değişiklikleriyle aslında N MAX çok fazla formu bozulmadan bambaşka bir görünüme sahip olmuş. Tabi makyaj işini sadece bunda bitirmemişler. Bir tane de güzel bir ekran var burada. Bu ekrana, e, telefondaki uygulamayla bağlanıp, e, sizi birisi aradığında, bir şey olduğunda o ekrana bunu yansıtabiliyorsunuz. Biraz daha büyük de bir ekran var burada. Güzel bir değişiklik olmuş. Tabi motora da girmişler. Start stop gelmiş. Anahtarsız çalıştırma var. Çekiş kontrol sistemi var. Bu özellikle yağmurlu havalarda güzel bir olay. Zaten A B S standart önceki modelde. Bunda da yine A B S geliyor. Güvenlik severler için güzel eklentiler. Fakat şöyle ilginç bir durum var. Tayland'da satılan modelde maliyeti düşürmek için çekiş kontrol sistemini, anahtarsız çalıştırmayı bir de ekrana bağlayabildiğiniz o Bluetooth olayını kaldırmışlar. Bize de böyle mi gelir yoksa dolu şekilde mi gelir bunu ne yazık ki bilemiyoruz. Endonezya'ya satılan model on dört nokta dokuz beygir. Yani oldukça seri diyebiliriz. Zaten N MAX'i seçen birçok insan bunu seriliğinden ve sportif karakterinden dolayı seçiyordu.
Ee, bize de Euro beş güncellemesinden sonra inşallah sıkıntılı bir vaziyette, yani işte on iki beygir, on üç beygir civarında değil de yine böyle on dört nokta dokuz beygir gibi bir güçle gelir de biz de o seriliği kullanmaya devam ederiz. Sonuç olarak yeni NMAX L E D far değişimiyle gerçekten gerekli olan bir eksikliğe cevap vermiş. Ondan sonra geri kalan yapılan değişiklikler de güzel olmuş. P C X'in bu konuda biraz arkasında kalmıştı. Teknolojik olarak kendini geliştirmiş ve toparlamış. P C X her ne kadar konfor olarak daha üstün olsa da sportif sürüşü, A B S'sinin olması gibi şeyler insanları N MAX'e itiyordu. Ee, P C X'in burada elini güçlendirmek için ne yapacağını ben de çok merak ediyorum. Bir sonraki adımda bakalım Honda ne yapacak? Bunu da gözleyip göreceğiz. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Ben de çok merak ediyorum. P C X elini güçlendirmek için sizce ne yapmalı? Siz olsanız P C X mi tercih edersiniz yoksa NMAX mi tercih edersiniz? Bunları yorumlarda duymak istiyorum. Bu videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.